Avrupa Birliği'nin temeli aslında kömüre bağlıdır. Yıl bin dokuz yüz elli, Avrupa, İkinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkilerinden henüz kurtulmaya çalışıyordu. Bir Fransız diplomat olan Robert Schuman, beklenmedik bir hamle yapar ve hiçbir kavganın ve savaşın sona ermediği bir dönemde, Fransa ve Almanya'nın kömür ve çelik sanayisinin kontrolünü paylaşmayı önerir. Savaşın yıkımından hemen sonra atılan en çılgınca ve en cesur adımlardan biri olan bu anlaşma, aslında Fransa ve Almanya arasındaki tarihi düşmanlığı bir kenara bırakmayı öneriyordu. Sonuç olarak bu öneri kabul edildi ve bin dokuz yüz elli birde Belçika, Fransa, Almanya, İtalya, Lüksemburg ve Hollanda'nın da aralarında bulunduğu bu altı ülke Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğunu kurdu. Bu topluluk, üye ülkeler arasında ortak bir yönetim mekanizması ve kurallar seti oluşturarak Avrupa'da daha geniş bir entegrasyon sürecinin kapılarını araladı. Kömür ve çelik, sadece endüstriyel malzemeler değil, aynı zamanda Avrupa'nın geleceğini de şekillendiren semboller haline geldi. İşte bu yüzden Avrupa Birliği'nin temeli aslında kömür ve çelikle atıldı.